Mehmet Bey nasılsınız?
Sağ ol sen.
İyidir. İyi gördük sizi efendim.
Çok şükür.
İki dakika alalım mı?
Alalım. Duygu Hanım da gelsin.
Duygu Hanım da gelsin. Evet.
Sanat danışmanımız Arzu Hanım. Duygu Hanım da o oyuncu arkadaşımız.
Evet. Öyle gezmek.
Asistanım biliyorsunuz. Küçük Türkan Şoray.
Maşallah. <laughs> Maşallah. Öyle iyi gördük. Sağlığınız nasıl efendim?
Çok şükür.
Maşallah.
Buna da şükür. Gün be gün işte hazırlanıyoruz işlere.
Ne gibi işler mesela?
Yeni projeler var. Sürpriz olsun canım. Her şey söylenir.
Aynen. Mesela set mi var, film mi var?
Film.
Hangisi efendim?
Efendim?
Hangisi?
Vikingler.
<laughs> Aynen.
Vikingler İstanbul'da.
İstanbul'da. E, onun dışında ne yapıyorsunuz? E,
Onun dışında işte Kıbrıs'a gidip geliyoruz. Dostlarla, arkadaşlarla vakit geçirmeye. E, özel şeyler oluyor. Geceler oluyor, toplantılar, açılışlar.
evet.
Onlara katılıyoruz.
Aynen.
Televizyon için yani format çok zor. Şu anda televizyonlar sadece dizi yapıyorlar. Formatla pek geçinemiyorlar.
Aynen.
O yüzden de
Şurada hemen iki dakika dursak Duygu Hanım nerede oyuncu? E, tanıyabilir miyiz biraz?
Duygu Hanım bir dereceleri var.
Ben Avrupa Güzeliyim. Geçen sene iki bin yirmi bir üçüncülüğüm var. E, modellik yapıyorum zaten çok yoğun tempomuzla. Şehir içi, şehir yurt dışı, Doğu Anadolu'da daha çok çalışmalarımızı yapıyoruz.
Aynen.
Bu şekilde program yoğun. Şimdi film görüşmelerimiz var.
Şimdi buradan toplantıya gideceğiz.
O, aynı filmde oynamadı.
Aynı filmde.
Anladım. Peki Mehmet Ali Bey, gündemde bir sürü magazin konusu var. Birkaç tane sorsam size yakalamışken.
Yok yok, ben onlara, beni onlara ki
Safiye Soyman'ı soracağım. Safiye Soyman'ı. Şey dedi. E, bütün erkekler çapkınlık yapar ama yakalanmasınlar dedi. So, bir
yok, o kadar da değil canım yani. Öyle bir şey yok. Öyle bir üstünlüğü yok erkeklerin yani. Öyle bir ayrıcalığı yok.
anladım.
Kadın erkek fark etmiyor yani, çapkınlık çapkınlıktır.
TikTok kapatılsın diye bir tartışma çıktı. Şimdi
Ben hiç girmediğim ve izlemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim.
e, sosyal medya aktif kullanıyorsunuz ama TikTok'ta böyle
Bir tek Instagram kullanıyorum. Benim Facebook'um bile olmadı hiç hayatım boyunca. Değil mi?
anladım.
İlk Facebook'la başladı.
Evet, Facebook'la başladı.
Instagram'da aktifsiniz.
Instagram'dan işte ne kadar aktif olabiliyorsan.
Bir tane e,
Hadi geçelim. Geçelim. Yeşil. Hadi görüşürüz canım.
sağ olun, görüşürüz.
Ben bir ceviz ağacıyım. Gülhane Parkı'nda Tanıdın mı? Kimim ben?
Ya ben sizi şeyde görmüştüm ya.
<laughs>
Televizyonda görmüştüm.
Aa,
Mehmet Ali Bey, sağlık sorunlarınızı tamamen maşallah atlattınız.
aşağı yukarı. Aşağı yukarı işte.
Bu e, kaçış sendromu e, devam.
O devam canım, ilacını alıyoruz.
Onun devam. Onun dışında setlere ne zaman döneceksiniz?
Setlere inşallah önümüzdeki ay.
Filmin ismini verebiliyor muyuz?
Yok. Yok.
Şu anda internette dijital yapımlar çok moda.
Tabii tabii. Şimdi şey açılıyor.
Herkes oraya.
Ee, Disney Channel.
Evet, açıldı.
Yine o da geliyor. Salı günü lansmanı var. on dördünde de başlıyor.
Ee, dün yapıldı.
İşte orası için de projelerimiz var.
Öyle mi? Çok güzel.
Tabii.
Ne ne komedi film mi dizi mi nedir?
Yani onlar santimental komedi istiyorlar genelde.
Efendim?
Santimental komedi.
Ne demek abi?
Yani içinde aşk olan, komedi olan.
<laughs> Bu sefer siz mi yazacaksınız, siz mi hazırlıyorsunuz yoksa bildiğimiz bir proje mi?
Yok, yok. Ben Mehmet Ali Yılmaz değilim.
<laughs>
<laughs> Her şeyi ben yapacağım. Hem çekeceğim, hem oynayacağım, hem yöneteceğim.
O zaman o zaman sizi
Geçen gün öyle bir video çekmiş. Demiş, rahatsız oluyormuşsunuz demiş sevgili seyircilerim. Hep ben oynuyormuşum, hep ben çekiyormuşum, hep ben yönetiyormuşum. Bundan sonra daha değişik davranacağım. Müziklerini de ben yapacağım demiş. <laughs> Çok güzel ya, çok güldüm ona.
evet, nasıl e, Cem Bey'le aranız nasıl onu soralım.
İyi, bizim hiç kimseyle aramız kötü değil ki. Yani sanatçılar niye birbirleriyle kavga etsinler?
Evet. Güzel bir şey değil mi? Bütün her şeyi kendisi yapması bir becerisini mi gösteriyor Cem Yılmaz'ın?
Ya yapabiliyorsa yapacak, niye yapmasın yani?
Evet.
E dünyada da birçok örneği var ya.
Evet.
Koskoca Clint Eastwood mesela o kadar iyi oyuncu, çok da iyi bir rejisör.
Peki.
Şey, hadi gel istersen kahve iç.
Peki yakında sizi e, şunu anladım. Dijital e, dis, dis, Disney Channel'da göreceğiz.
Platformda inşallah. Tabii.
E, proje proje ismi var mı?
Ya Disney Channel demeyelim.
Adı var mı?
Disney Channel demeyelim de inşallah göreceğiz.
Tamam. Teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
İyi günler.